Eğitim Fakültesi tercihleriyle ilgili arkadaşlarımızla, konuklarımla konuşmamızı sürdürüyoruz. Evet Sayın Hocam, dedik ki eğitim fakültesindeki bir öğrenci sadece öğretmenliği düşünmemeli. Ben buna katılıyorum esasen. Aslında meslek eğitimleriyle ilgili, üniversite eğitimleriyle ilgili e, değişim ve gelişimler de bu yönde. Burası doğru ama bizde şöyle bir gelenek de var. Özellikle öğretmenlik mesleği için geçerli bu. E, biz de Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı olarak öğretmen okulları, köy enstitüleri geleneğini düşünürsek, Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı bu okullardan mezun olduklarında doğrudan atanmaları söz konusuydu. Yani bitirdiğiniz gün hangi okulda çalışacağınız da belliydi.
Sınav olmak.
Şimdi tabii böyle bir algı, öğretmen olan herkesin atanması beklentisi.
Değil.
Ailelerde de bu var. Tamam, bu algı bir şekilde yıkılacak. Ama şu vizyon geliştirme, vizyoner öğretmen algısını yerleştirmek lazım öncelikle diye düşünüyorum. Çünkü eğitim fakültelerindeki eğitim programlarına baktığımızda hepsi sadece öğretmenlik vurgusunu yapan, yani bir e, üretici güç olarak farklı alanlarda da çalışacak bir üretici güç olarak ne yapılabilire yönelik örneğin bizde dersler ve uygulamalar yok. Yani şunu çok net biliyorum ki eğitim fakültesine gelecek bir arkadaşımız e, ilk günden itibaren siz öğretmen olacaksınız vurgusuyla dört yılını geçiriyor.
Evet, kesinlikle.
Ve işte hatta bazen onların davranışlarına kısıtlamalar bile getirme ihtiyacı hissediyor arkadaşları veya hocaları. Çünkü sen öğretmen olacaksın, şu davranışları sergilemelisin gibi.
Öğretmen olacak.
Ama sistemden çıkınca hayır seni öğretmen almayacağız diye bir düşünce de var açıkçası. Şimdi e, öğrencilere sorduğumda ne yapabilirsiniz? Atanmadığınız takdirde hangi mesleklere yönelebilirsiniz? O vizyonu yakalayamıyorsunuz. Çok haklısınız. Hani işte e, farklı alanlara da girmek, farklı üretkenlik ortamları oluşturmak gerekir. Ama maalesef öğrenciyi bu yönde bir vizyoner yapıya dönük yetiştirmede ciddi sıkıntı var. Mesela siz e, yabancı dilin avantajları da var açıkçası. Bu avantajlar doğrultusunda düşündüğümüzde e, yani öğretmenlik dışında işlerle de uğraşabilirimin bir kısım ipuçlarını üniversite eğitimi içinde yakalayabildiniz mi?
Yani üniversitede eğitim fakültesindeyseniz ya öğretmen olacaksınız, e, gerek milli eğitimde gerek işte özel kurumlarda ya da akademisyen olarak devam edeceksiniz.
Hı hı.
Böyle bir algı var. Onun dışında biz üniversite hayatımızı, öğrencilik yıllarımızı İngilizce bölümü olarak işte yaz tatillerinde ya da hali hazırda öğretim dönemlerinde, akademik dönemlerde çalışarak değerlendiriyoruz. İşte e, alanımız itibariyle işte rehberlikler, Çanakkale buna da müsait bir yer, bir il çünkü.
Hı hı.
İşte rehberlik olarak çeşitli özel dersler, İngilizce bunu da e, kaldıran bir branş. Özel derslerle e, kesinlikle yapı, yapı, öğrenciyken bunu yapmaya başlıyoruz zaten.
Yapabilir öğretmenler bu çalışmaları. Hı, öğrenciyken de bu tür etkinlikler içine girdiniz.
Kesinlikle yani birçok e, öğretmen adayı bunu yapıyordur öğrencilik yıllarında.
Hı. Evet.
E, bu algı vardı yani. Bizde öğretmenliği sadece tek e, hedef olarak öğretmenlik görünmüyor bölümümüzde.
Evet. Hı hı. Tabii İngilizcenin avantajları var bu konuyla ilgili olarak.
Öyle bir durum evet var. <laughs> Diğer branşlar.
Peki mesela e, bir sınava girdiniz. E, öğretmen adaylarının gözünde büyüyen bir sınav. Tabii sevgili seyirciler, aslında baktığımızda son sınıf öğrencileri e, derslerden çok e, K P S S dediğimiz sınava odaklı bir anlayışla çalışıyor.
K P S S. Evet, evet.
Adeta eğitim fakültesinde derslerimi tamamlayayım. Son sınıfta zaten biraz daha esnek bir program var.
Program.
Ama yoğun bir K P S S çalışması içine giriyorlar.
Çalışma.
İşte e, dershanelerden destek, özel çalışmalar.
Destek alınıyor.
Hatta ben bazen onu da gözlüyorum. üç yıl boyunca çalışmadıkları, sergileyemedikleri bir performansı son dönem içinde sergiliyorlar.
Özellikle eğitim derslerinde.
Ve buna rağmen birçok öğretmen adayı atanamıyor.
Başarısız.
Böyle bir sıkıntı var.
Evet.
Mesela siz bu K P S S sürecini nasıl geçirdiniz?
Açıkçası
Tabii dershane ve benzeri geçerse isim vermeden.
yok.
Hı.
Ee, aksine ben çok e, sınav kaygısı taşımıyordum açıkçası.
Evet. Hı.
Yani çok e, yoğun bir programa girmedim. Dershanede gitmedim.
Hı.
E, olmazsa olmaz. Ben bir, bir yıl, bir, bir yıllık hazırlık yılını gözden çıkarmıştım açıkçası.
Hı hı.
Öyle e, son sınıf açıkçası e, eğitim fakültelerinde e, uygulamaların da olduğu, o uygulama, öğretmenlik uygulamasının olduğu yıl.
Evet.
Yani K P S S'ye evet bir takım hazırlanmak lazım. Sonuçta önümüzde bir sınav var. O sınavı atlamamız lazım mesleğe girmek için ama e, üç buçuk yıl boyunca, üç yıl boyunca öğrendiğiniz bilgileri ilk defa uygulayacağınız yıl. Son sene, son dönem.
Hı hı.
E, o da çok önemli benim için. Önemliydi. Ona daha çok önem verdim açıkçası. Yani e, çok yoğun bir tempoya girmedim hazırlık aşamasında. Bunun da kaygımı azalttığı için başarımda etkili olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
İlk etapta, ilk denememde kazandığım için.
Orta düzey bir kaygı başarıyı getirir diyebiliriz o zaman.
Kesinlikle, evet, evet. Yani ne çok e,
Peki genel olarak baktığınızda arkadaşlarınız diğer programlarda okuyan, işte tarih öğretmenliği, e, sınıf öğretmenliği okul öncesi, genel olarak arkadaşlarınızda öğrencilik sürecinde o sınava yönelik kaygılar nasıldı?
hı hı. Okul öncesi, sınıf öğretmenliği. Hı hı.
Ne tür tepkiler veya davranışlar gözlemiştiniz?
Ya eğitim fakültesinde okuyanlar e, Öğretmen olmak için geliyorlar çoğu zaman.
Hı hı.
Yani beni e, şöyle bir düşünce var. Devlet beni üniversiteye öğretmenlik fakülte, yani diğer fakültelerde hani belki dediğiniz gibi farklı alanlara yönelmek daha müsait.
Hı hı.
O açıdan çok kendilerini geliştiriyorlar, daha değişik portfolyolar oluşturuyorlar ama biz de tek amaç öğretmenlik olduğu için, yani beni öğretmen olmam, öğretmen olmam için bu bölüme al, alındıysam öğretmen olarak da mezun olmam lazım. Neden böyle bir sınavla beni eğittiğini kabul ediyor, bana diploma veriyor. Öğretmen oldun sen diye kendi kurumu bana diploma vermişken neden tekrar bir sınavla bu yeterliliğimi ölçüyor benim diye böyle bir algı var öğretmen adaylarında.
Peki ben bir başka algıyı söyleyeyim size. <laughs> Tabi burada hoca boyutunda düşünürseniz benim verdiğim puanlara ya da yaptığım değerlendirmelere güvenmeyip yeni bir değerlendirme yapmak, o da bir başka algı.
Evet. Tekrar bir sınav. Evet. Evet.
Biz de öğretim üyeleri olarak bu e, ne diyelim ona e, alınganlığı sergiliyoruz açıkçası.
Düşünüyorsunuz. Evet. Evet.
Yok ama hepimizin <laughs> ben sergilemiyorum.
Peki hocam siz de sergiliyor musunuz bu alınganlığı?
Hayır, kesinlikle.
Neden? Heh.
Çünkü e, <laughs> bu her şeyden önce bir arz talep meselesi.
Hı hı.
E, dolayısıyla e, devletin e, öğretmen alımına ayırdığı bütçeyle bu işe aday olanların sayısı düşünüldüğü zaman seçim yapmak zorunda.
Hı hı. Evet.
Seçim yapmanın e, yolu da sınavdan geçiyor. Ha, ölçsün veya ölçmesin, biraz önce söylediğim gibi e, bu sınav türü e, öğretmen e, adayını, yani seçimde uygun olmadığı görüşü çok dile getiriliyor.
Hı hı.
Ama buna rağmen sınav yapılmak zorunda. Yani bu benim, yani biz defalarca tek tek derslerden sınavlara girdik.
Katılıyorum.
Onlardan başarılı ola ola geldik zaten, mezun olduk. O halde niye böyle? Ama hatırlanması lazım. Yani geçmişte ilkokulu bitirdiğinde bile bitirme sınavlarına girerdi. Şey, Türk eğitim tarihine bakarsanız kişiler. Yani tek tek derslerden başarılı olmak yetmiyor. Bir de e, o beş yılın sonucunda dönüp bir daha sınava giriyor ki bu da mezuniyet sınavı olurdu.
Hı hı. Hı.
Mezuniyet sınavı diye anılan bir şey. Ha,
Bakalorya tarzı bir sınav.
Evet.
öyle bir şeydi bu yani. Ve her yerde var. Yani başka toplumlarda da var mezuniyet sınavları.
Hı hı.
Dolayısıyla e, bizim ülkemizde de hele bu kadar talep varken <laughs> e, yani hepsini alması mümkün değil.
Mecbur olmak zorundayız.
E, yani şeyi e, devlet bütçesinin. Ha, bunun dışında evet, yani e, eğitim fakültesinin diğer fakültelerden farkı var. Diğerlerinde işte fen edebiyatta öğretmen olmak için okumuyor o. Gerçi onlara son anda sertifika alırsanız hani siz de öğretmen olabilirsiniz diye adeta yarışın içerisinde onlar da dahil edilmiş oluyorlar ama eğitim fakültesinde adı üstünde o daha sınava girerken e, İngilizce öğretmenliği diye yazarak geliyor.
Giriyor.
Yani ben öğretmen olmak için gidiyorum diyor.
Hı hı.
Seni öğretmen yapmak için aldık e, diyor. Ama yine de bu seçimleri yapan e, şeylerimiz, öğrencilerimiz ve aileleri bilmelidirler ki Eninde sonunda bu tek başına burada okuması yeterli olmayacaktır.
Hı.
Bir sınava girecek ve tekrar böyle bir üniversite sınavına benzer bir büyük sınavdan geçtikten sonra ancak öğretmen, yani devlette çalışmaya başlayabilecektir diyeyim. Yoksa kişi de o alandan mezun olarak evet o bir öğretmendir ama atanmamış kişidir. Yani devlette göreve başlamamış henüz, mesleği vardır, işi yoktur.
Hı hı.
Peki bu meslek ve iş ayrımına da sahip olmak gerekiyor.
Yapmak lazım. Hı hı.
Evet, bizim bütün mezunlarımız öğretmendirler ancak işleri yoktur.
Evet.
Ha.
Tabii bu mesleğin belki çalışma alanlarının sınırlılığı bu kadar bir e, duyarlılığı ya da e, işte tepkiyi beraberinde getiriyor. Böyle de bakmak lazım.
Evet, yani
Haklısınız. Yani e, on kişinin alınacağı yere yüz kişi başvurmuşsa mutlaka bir sıralama yapmanız gerekir. Bir bir şekilde bu K P S S'dir ya da başka bir şeydir ama mutlaka yapmanız gerekir.
muhakkak.
Peki Sayın Hocam, e, eğitim fakültesindeki bir programı tercih edecek öğrencilere önerileriniz ne olur son olarak?
Hı hı.
Yani size gelse bir öğrenci dese ki ben eğitim fakültesini düşünüyorum, seçmeli miyim ya da e, ne düşünüyorsunuz?
Seçmeli miyim? <laughs> Ah, seçmeli mi? Neden seçmek istediğinden emin olmasını isterim.
Hmm.
Yani öğretmen olarak ne yapmak istiyorsun?
Bir kere onu soracağız.
E, kesinlikle.
Neden seçmek?
Evet, yani neden öğretmenlik sorusuna cevap verebilmeli.
Hmm.
Ondan sonra neden şu branş diye cevap, yani
Branş, evet.
Hı hı.
İngilizce mi?
Hı hı.
Neden sınıf öğretmenliğini istedin? O sana uygun mu? Öğretmenlik sana uygun mu? Ondan başlayacağız. Yoksa kazanabileceğim bir alandı ya da bir meslek sahibi olmam gerekiyor. Benim de ileride bir yetişkin olarak e, kendi ihtiyaçlarımı karşılayacak bir mesleğimin, işimin olması gerekiyor. E, kazanabileceğim meslek olarak da alan ya da şey bu, bu görünüyor. O yüzden seçiyorum diyorsa zaten hata yapıyor. Yani bir tür açıkta kalmayayım kaygısıyla
Evet.
Endişesi.
e, herhangi bir öğretmenlik mesleğine geliniyorsa çok büyük bir hata. Çünkü bu şuna benzetiyorum ben bunu zaman zaman öğrencilere de söylüyorum.
Hı.
Evet, insanın yemek yemeye ihtiyacı vardır, açtır. Fakat sevmediğiniz bir yemeği her gün her gün, üstelik emekli olana kadar en az yirmi beş sene yiyemezsiniz. Bu böyle, ben ona benzetiyorum bunu.
Kaldı ki şimdi yirmi beş yıl da değil, altmış ve altmış beş yaş uygulaması var.
Değil, evet. <laughs> Yaşlanacaksınız. Üstelik bunun sadece yani meslekte geçirilen süresi değil, mesleğe hazırlama, yani bunun eğitim aşaması da yine bunlarla ilgili. Ne? Ben sadece açıkta kalmayayım e, diye. O yüzden e, bu gerçekten çocuklarımıza, e, öğretmeni olacakları çocuklara çok yazık olur. Sevmeyerek işi yapan, mecbur olduğu için bu alanı seçmiş ve gelmiş olan kişiler.
Hı hı.
E, Mesleğini seven bir insan muhakkak dışarıdan gözlendiğinde bunu yansıtır ve anlaşılır. Severek yapar bunu. Dolayısıyla onun tükenmişliği de daha az olacaktır.
Hı hı.
Dayanıklılığı daha çok olacaktır. Daha sabırlı olacaktır. Çünkü daha başından bilecek ki öğretmenlik mesleği yüz yüze ilişkiler ortamı olduğu için ben kontrollü davranış sergileyen bir insan olmalıyım. Ben hoşgörülü, ben sabırlı, ben seven, kazanmak için burada bulunan biri olmalıyım. Bizim işimiz insan kazanmak.
Hı hı.
Yani öğretmenlik patates soğan yetiştirmeye <laughs> benzemiyor.
Hı hı.
Yani çürükse ne yapalım?
Vazgeçebileceğiniz, atabileceğiniz bir durum yok.
Mahsul ha, mahsul iyi gelmedi. Bunu heba edebiliriz.
Evet.
İnsanı heba edemeyiz.
Evet.
O yüzden insanı kazanmak zorundayız. Hangi alanda olursa olalım. Dolayısıyla işin başında sevgi var.
Evet.
Sevecek, isteyecek. Sebep ve isterse kendini geliştirebilir.
Hı hı.
Ee, araştırma, kendini geliştirme, yaşam boyu öğrenme çabası da devam eder. O biraz önce söylediğiniz gibi de, yani aman ne zaman daha emekliliğim gelecek, ben daha başındayım demez yani bunu. Bu çok üzücü bir ins- işte, durumdur insan için buna göre.
Hı hı.
Konu alanını da sevecek, mesleğini de sevecek, hitap ettiklerini de sevecek. Dolayısıyla sevgi her yeri fetheder. Çocuklarımızın kalbine girmeden, bir yerlerde okuduğum sözdü bu.
Hı
Çocukların kalbine girmeden kafalarına giremeyiz. Yani hani çocukken söylerdik ya, öğretmeni seviyorsan okulu da sever, dersleri de sever.
Dersi de seviyorsunuz. Evet.
Hakikaten doğru bir şey bu. O, o sevginin hatırına çalışır. O sevginin hatırına onunla özdeşim kurar, örnek alır.
hı.
Belki ondan dolayı ilkokul yıllarında ilk öğretmenle tanıştığı andan itibaren pek çok çocuğun yaşamında ben büyüyünce öğretmen olacağım cümlesi kullanılır hale gelir.
Hı. Evet. Evet.
Eğer böyle bir bağ varsa bunu yapar.
Hı hı. Evet, şimdi sevgi e, kalbine girmek dediniz. E, üniversitede benim bir hocam, e, hatta bunu öğrenciler her sene yıllıklarına da yazarlardı. Şöyle bir ifadesi vardı, artık o gelenekselleşmişti ifade olarak. Kalplerinize giremem ama beyinlerinize gireceğim.
Ki beni sevmek zorunda değilsiniz.
Sizinkinin tam tersi bir düşünce.
Hani sevgi şeydir, sanki bu şuna benziyor.
Hı, evet.
Ee, sevgide mecbur, yani gönül isterse sever.
Hı hı.
Ama biz onu e, cazip hale getirebiliriz.
Evet.
Yani beni kişilik olarak sevmeyebilir ama konu alanını sevdirebilirim.
Evet.
Öyle olabilir bu. Konu alanını ilginç hale getiririm.
Hı hı.
Ve o alana ısınır, sempati duyar.
Eğlenceli.
Hı hı.
Yani e, bu sevgi sadece hani hocayı şahıs olarak sevmek değil, sevgi ölçüsünde, ya saygı ölçüsünde sınıfta bunları götürebiliriz. Ama ben her şeye rağmen üzgünüm. Bu emektar hocamıza o kadar da e, katılmıyorum.
Evet. Tabii üniversite ortamında sanki böyle bir şey.
E, hangi hangi yaş... Evet.
Küçük sınıflarda sevgi ama üste doğru çıktıkça azalan bir sevgi.
<laughs> Evet, birbirimizi sevmek zorunda değiliz.
Aslında o da yanlış. Yani her düzeyde sevgi mutlaka
Sevgi.
Yok, var.
olmalı diye düşünüyorum.
Yani seveceğiz ki işi birlikte yapalım.
Evet. Hı hı.
Bu, bu yani bu yemek birlikte yeniyor, öğretim yemeği dediğimiz şey. Öyle diyeceğim o O ortam için. O yüzden seversek daha kolay geçer. Sevmediği zaman öğrenci sürekli saatine bakıyor.
Hı.
E, vakit geçmiyor bundan.
Evet.
Hoşa giden zamanlar çabuk e, geçiyor.
Geçer.
E, öğretmen öyle düşünüyor.
Peki, hoşa giden bir başka yön de bu işin maddi boyutu. <laughs> Ee, çok birer cümleyle hemen almak istiyorum. Ee, sizce tabii diğer mesleklerin gelir düzeylerine de baktığımızda ya da genel e, ödeme politikalarına baktığımızda öğretmenlik maddi anlamda, anlamda tatmin edici mi sizce?
Yani ben
Yorum yapmadan böyle kısaca.
bence tatmin edici. Yani e, Türkiye şartlarını düşünürsek ben e, yeterli olduğunu düşünüyorum.
Tatmin eden. Hı.
Beni.
Evet.
E, şahıs olarak.
Yani e, genç arkadaşlarımıza e, tavsiye ettiğiniz bir e, alan eğitmenlik, öğretmenlik.
Evet, kesinlikle. Tavsiye ediyorum kesinlikle. Eğer gerçekten öğretmenliği seviyorlarsa hocam dediği gibi ileride işkence haline dönüşmeyecekse onu kesinlikle çok iyi tartmak lazım bu işe başlamadan önce.
Hı hı. Hı hı.
Eğer gerçekten severler, severek yapacaklarsa sevgilerinin karşılığını alacaklarını düşünüyorum.
Evet, ekonomik anlamda da e, çok rahatsız edici bir durum yaşamayacaklar diye düşünüyorsunuz.
Evet, tatmin olacaklarını düşünüyorum. Evet.
Peki hocam, siz bir eğitimci olarak, öğretmenleri yetiştiren kişi olarak ne düşünüyorsunuz?
Tamam. <laughs> Ben öğretmenlik mesleği seçilirken birinci derecede maaşı düşünerek seçim yapılmaması gerektiğine inanıyorum. Çünkü emeğin karşılığı asla asla maddi olarak ölçülemez. Hele hele öğretmenlik mesleğinde, yani öğretmene ne kadar maaş verirseniz e, onu bu hizmet veriyor burada. Hizmettir, bu mal değildir. Hizmet, üretim ve insan yetiştirmedir. E, Bunun karşılığını verirsiniz. Bunun tam bir maddi karşılığı olmadığına inanıyorum ve adaylar da bunu düşünerek eğer seçerlerse hayal kırıklığına uğrarlar. Ama meslekte farklı psikososyal tatminler var ki bunu başka mesleklerde bulamazlar. Bu açıdan bakılırsa bence öğretmenlik mesleği oldukça cazip. Çünkü yetiştirdiğiniz öğrencilerle birlikte siz yaşıyorsunuz.
Evet.
Bizim öğretmenimiz vardı diyerek yaşıyorsunuz.
Hı hı.
Yani aldığınız parayla değil.
Yıllar sürer bu böyle.
Tabii tabii kuşaktan kuşağa bu
Peki.
Hatıralar.
şekilde geçecektir bu.
Evet, süremiz çok azaldı. Teşekkür ediyorum. Ee, saygıdeğer izleyiciler, e, öğretmenlik mesleğini, eğitim fakültelerini tercih etmeyi düşünen öğrenci arkadaşlar, e, bu konuşmalardan benim aldığım notlara göre bir kere öğretmenlik mesleğini tercih edecek olan gençlerin iletişim becerilerinin, empati güçlerinin iyi olması, sosyal ve dil zekalarının gelişmiş olması, daha ön planda olması, çocuğu ve insanı sevmek önemli bir başka değişken olarak karşımıza çıkıyor.
Tabii bu öğretmenlik programlarını tercih ederken dikkat edeceğimiz bir hususta mesleğin geleceği, bu meslek gelecekte ne vaat ediyor bize, bunu yakalamak ama bunun yanında bu mesleğin son yıllarında, yani kadınlar için altmış yaşa, erkekler için altmış beş yaşa geldiğimiz sıralarda da bu mesleği heyecanla ve keyifle severek yapacak mıyız, yapabilecek miyiz? Bu mesleği sürdürülebilirlik açısından ele almak gerektiği ve öğretmenlik mesleğinin her şeyden önce bir gönül mesleği olduğunu e, vurguladık konuşmalarımızda arkadaşlarımızla birlikte. E, iyi akşamlar diliyorum. Gelecek hafta başka konuklar ve e, konularla birlikte olmak üzere.